Köyde gördüm böyle manzarayı.
Bizimkiler geldi, tamam.
Hmm.
Böyle iki kartı önüne veriyorsun.
Evet. Aynen, iki kart çekiyorsun.
Şey, şimdi şimdi önemli bir soru soruyorum. Çünkü bazıları oyunda Otur çekeyim seni. Ne kadar yakıştı.
Düşüyorum hatta, oturamıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün laboratuvarları tanıtıyoruz.
Tabii.
Bunlar bilgisayarlarımız.
Allah Allah. <laughs>
Kanalımıza. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Nihal'ın kanalı.
Gülniyal. <laughs>
Gülnihal. Lütfen şapkalı.
Şapkalı. Burası da böyle bir yer. Az önce şunu yanlışlıkla çalıştırdılar galiba. Ne?
Bizi atmayacaksın. On.
Bir tane diş gördüm. Bakın yapmışlar. Getir.
Hani hani?
Ben birini yaptı dişi gördüm.
Aa, fandom çen. Aa, alçıdan yap.
Şöyle bir şey. Ay kırmayayım şimdi.
İyi, çok çirkin.
Evet.
Böyle bir şey.
Alçıdan yapmışlar.
Şu zamparaymış, elinizi kaptırmayın dediler. Şunlarda da cilalama falan yapıyormuşuz bakın. Ay, ellememiştim. Böyle bir yer. Burası da böyle bir yer. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Bura hakkında bir şey demediler.
Bakayım mı?
<laughs>
Büyüteç görevi görüyor değil mi?
Sen eğlendin ay.
Hayır hayır, büyüteç, büyüteç mi? Değil değil.
Doğru mesleği seçmişiz.
Değil değil. Normal cam.
Doğru meslek. Şimdi önlük almaya ve birkaç diş malzemesini almaya gidiyorum. Göle bak. Çamur. Kuşlar da ne yapıyorsa burada.
Sanmıştım güzelim, gözüm yollarda kaldı. Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz. Nasıl da İnsafsız, böyle bırakılmaz ki size. Unuturum.
Selam dostlar. Sabah dersim olmadığı için uyuyayım dedim. Hatta on bire kadar uyuyacaktım ama saat dokuz buçukta lambur lumbur dolabımı getirdiler. Neyse şimdi size dolabı göstereceğim. Ee, içini düzenledikten sonra da gösteririm. Bu arada kulağım duymuyor çünkü dün e, kampüste eğlence amaçlı bir konser düzenlemişlerdi. Deniz Tarman diye biri geldi. Yani tanımıyorduk. Aslında eğlence, eğlenebileceğimizi pek düşünmüyorduk ama bayağı da eğlendik yani. <laughs> Neyse. Ee, ve ondan sonra kulağım duymamaya başladı. Şu an duymuyorum. Umarım birkaç güne geçer. Şimdi odayı biraz göstereceğim. Odamız gittikçe küçülüyor. Yapacak bir şey yok. Giriş burası ve dolabı şuradaki ranzanın yanına koydular. Şuraya ayakkabılığı koyduk. Yani giriş çok daralır diye düşünmüştük ama yine o kadar da daralmadı. Şurada lamba var zaten. Şöyle bir görüntü oldu. Benim tabii ayakkabılarım sığmadığı için burada duruyor hep. Belki içine sığdırırım bunu, bilmiyorum. Bu şekilde. İçi de güzel aslında. Yani küçük değil dendiği kadar. Bence gayet sığılabilir ya. İşte şuraya ayakkabılarımı koyacağım, artan ayakkabılarımı bilmem ne. Şurada bakın askılık vantuz falan var. Gayet kullanışlı bence. Bu şekilde yerleştirmeye başlayacağım. Gösteriyorum. Şimdi buraya birkaç bir şeyimi astım. Ve bu da önlüğüm yıkandı geldi. Şuraya dolap içi düzenleyiciyi bu şekilde yerleştirdim. İşte tişörtlerim var. Burada eşofmanlarım var. Şuraya da birkaç bir şeyimi koydum. Ama boyları yetmedi. Yani umarım önlük kırışmaz. Burada pantolonlarım var. Burada da çoraplar ve birkaç böyle eşyamı koydum. Toka falan var orada. Kutuları daha koymadım çünkü burada da durabilir yani, fark etmez. Bu şekilde daha buralara falan da bir şeyler koymadım. Çünkü hepsi masamda ve bazanın altında. Bazanın altında daha birçok bir şey var. İyi ki bazam varmış yani. Şimdi biraz böyle ilk haftamdan bahsetmek istiyorum. Gözlerim şiş bu arada. Yeni uyandım çünkü. Bu hafta oryantasyon haftasıydı zaten ve e, diş hekimliği adına işte bilgiler aldık falan böyle. Bilgi aldıkça böyle heveslendim o gibi oldu. Ve şey hani laboratuvarları falan gezerken de zaten yine koyarım muhtemelen buraya. Çektim. Ya çok e, güzel şeyler. Yani bilmiyorum. Gerçekten diş hekimliğini bu kadar e, ince beklemiyordum. Ve dinledikçe insan bu böyle miymiş falan diye şaşırıyor. Gerçekten e, ilgimin gittikçe artacağını düşünüyorum. Umarım öyle olur.
E, sınıfım hakkında şöyle, biz yurttaki kızlarla zaten hani e, okula gitmeden önceki günlerde görüşmüştük ve gerçekten hani çok tatlı, samimi insanlar. Ya bu nasıl denk geldi hiçbir fikrim yok ama rahatça konuşabileceğin insanlar bulmak bence çok önemli ve öyle insanlar. Odamdaki insanlar da öyle. Gerçekten hani e, zaten üç tanesi önceden burada yine beraber kalıyorlarmış. iki üç yıldır olması lazım. Ve e, birbirlerine çok yakınlar. Ama hani bir dışlama durumu asla olmadı. Ya çok iyiler gerçekten, hani abla gibi falan davranıyorlar. Diğer arkadaşlarımın odasındaki kişileri falan duyuyorum. Şükrediyorum. Gerçekten hani çok şanslıyım bu konuda. Bir tane de yeni gelen bir arkadaşımız var. O da sessiz yani, çok sohbet etmedik şimdilik ama güzel gidiyor ya. Hiç oturmadım zaten. Oturup üzülmeye vaktim olmadı. <laughs> Ya üzülmelik de bir durum yok aslında. Bilmiyorum, dersler başlayacak. Yani heyecanlıyım aslında dersler için. Pazartesi günü ilk laboratuvar dersimiz olacak. Diş hakkında da şöyle, ilgisi olanlar için aldığım şeyleri gösterebilirim. Ee, dün birkaç bir şey almaya gittik. Aldığım kitapları gösterebilirim. Çok fazla kitap almayın dediler. Yani P D F'ten takip ederiz diye düşündük biz de ama e, diş anatomisi ve morfolojisi ve maddeler bilgisi alın dendi bize. Maddeler bilgisini fotokopi çektirdik. kırk üç liraya geldi, yani gayet iyi. Yani burada. İçini de gösterebilirim size bu arada. Aa, heyecanlandım. Neyse, ben size bunları zamanla göstereceğim. Bir de diş anatomisi ve morfolojisini sipariş ettik ama daha gelmedi. Onun yanında biyofiziği de sipariş ettik. Çünkü biyofizik çok sayfaydı ve P D F'ten nasıl takip ederiz bilemedik. O da ucuz diye zaten yani. Neyse. Şimdi ben aldığım birkaç bir şey göstereyim. Başka anlatacağım bir şey var mı bilmiyorum. Sorularınız olursa bu arada yazın. Ben sizin yorumlarınızı hep bekliyorum bu arada. Bana yorum atın ya. Böyle sanki şey gibi hissediyorum. Hani YouTube'a atıyorum ama sanki boşluğa atıyormuşum gibi geliyor yani. İzlenme falan hiç umurumda değil bu arada. Sadece hani oradaki insanlarla ya da izleyenlerle etkileşim halinde olmak, işte konuşmak falan bence çok tatlı. Neyse. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Bakın şimdi eldivenden başlıyorum. Bu eldiven cerrahi eldiven olarak geçiyor ve şey işte sürekli bunu kullanacakmışız laboratuvarlarda falan. Bunu kaça aldık ya? Ben bunların fiyatlarını yazarım ya. Ben unuttum çünkü. Her şeyi not aldım. Buraya bırakırım. Eldiven aldık. Böyle cerrahi maske aldık. Beyaz. Gözlük aldık bakın.
Harika. Allah'ım çok yakıştı. Ya burada bone aradım. Hani böyle takıyorlar ya böyle renkli renkli. Bizden bone istediler çünkü. Toplu gelecek o da neyse. Ama ben böyle farklı tatlı bir bone takmak istedim. Ve bana çarşıyı gezdim, dediler ki Çankırı'da bulamazsınız. Ben de Trendyol'dan falan getirtirim herhalde diye düşünüyorum. Bu da kilitli poşet diye geçiyor. Bunda ödevleri teslim edip verecekmişiz. Bilmiyorum. Yani daha yeni yeni öğreniyorum bilgileri. Böyle yani bir tek bunları aldık. Şimdilik bir de kitapları getirttirdik işte. Onun dışında depodan gelecek olanlar var. İşte mum, sabun, bol bol kaşığı falan var. Yani spatül falan var. Falan falan falan. Onlar gelince de ben size yine göstereceğim. Hatta kitapların içlerini falan da hani merak edenler için gösterebilirim. Bu şekilde ilerliyor ya. Mutluyum. Huzurluyum. Allah nazar değdirmesin odamdaki arkadaşlarıma da. Odadakiler bence çok daha önemli bu arada. Ee, onlara nazar değmesin. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Aa, salı günü bu arada. Aa, ben önlük aldım. Önlük var. Önlük giydik. Fotoğrafı buraya bırakacağım. Salı günü açılış varmış ve diş hekimliği işte birinci, ikinci, üçüncü sınıflar. Zaten üç sınıf var. Yeni olduğu için. Böyle açılış olacakmış. Herkes önlüklü olacakmış falan. Ay çekmeye çalışacağım onları da. Bilmiyorum yani böyle çekerken çok utanıyorum. Sadece kızlar ya çek ne olacak falan yapınca böyle biraz çekiyorum. Ama çekeceğim umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Hani biraz e, sohbet edelim falan istiyorum aslında. Merak ettikleriniz olursa onları da çekebilirim. İlk günü çekmeye çalışacağım. Öyle. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum. Bay bay. Yüzüm de şiş ama kusura bakmayın. Hadi görüşürüz.